Merhaba arkadaşlar. Dinamik Geometri YouTube kanalında sallama taktiklerinden sonra dik üçgende pratik geometri taktikleriyle karşınızdayız. Şimdi taktiklerimize geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz Pisagor bağıntısını biliyorsunuz. Ne diyoruz Pisagor bağıntısında? Bir dik üçgende hipotenüsün karesi görüyorsunuz arkadaşlar. Hipotenüs 90'ın karşısında kenar. Dik kenarlarının karelerinin toplamlarıdır diyoruz. Yani A kare eşittir B kare artı C kare diyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu biz normalde Pisagor bağıntısı olarak biliyoruz. Basit bir Pisagor bağıntısı denklemi yapacak olursak arkadaşlar. Mesela buraya 1 desek, buraya 2 desek arkadaşlar. Pisagor bağıntısı için ne diyoruz? A'nın karesi 1'in karesi artı 2'nin karesi diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyor? 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4. Topladık arkadaşlar 5'tir. A buradan arkadaşlar ne çıkmış oluyor? Kök 5 çıkmış oluyor. İşte Pisagor bağıntısı bu. Fakat bu sayılar küçük sayılardı arkadaşlar. Eğer büyük sayılar olsa ne yapacağız? Şimdi onun pratik yöntemlerini size göstermiş olacağız. Diyoruz ki arkadaşlar eğer büyük rakamlar varsa dik üçgende sadeleştirerek Pisagor bağıntısı arkadaşlar daha kolay bir şekilde yapıyoruz. Mesela soru 1'e bakıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz 8 var, 12 var. Hipotenüsü bulacağız arkadaşlar. 8'de 12'nin ortak bölenlerin en büyüğünü buluyoruz arkadaşlar. Nedir o? 4. Ne yapıyoruz? 8 arkadaşlar 4'e bölüyoruz. Ne oluyor? Burası 2 oluyor. Bunu 4'e bölüyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Burası 3 oluyor. Bu durumda arkadaşlar buraya 4 yazıyoruz. Böldüğümüz sayıyı buraya yazıyoruz arkadaşlar. Sonra kök içerisinde kalan sayıların arkadaşlar karelerini alıyoruz. 2'nin karesi artı 3'ün karesi diyoruz. Dolayısıyla bakın 4, 9'da 13 yapmış oluyor. O halde cevabımız 4 kök 13 olmuş oluyor diyoruz arkadaşlar. Pratik olarak birinci sorumuzu çözdük. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Bakın arkadaşlar burada da daha büyük rakamlar var. Birisi 30, birisi 66. Bu iki sayının ortak bölenlerin en büyüğü arkadaşlar nedir? 6'dır. Ne yapıyoruz arkadaşlar? 6'ya bölüyoruz, burası 5 oluyor. Bunu 6'ya bölüyoruz arkadaşlar. Burası 11 oluyor. Hemen buraya 6 yazıyoruz. Sonra kök içerisinde 5'in karesi artı 11'in karesi diyoruz arkadaşlar. 5'in karesi 25, 11'in karesi 121. Topluyoruz arkadaşlar. 146 yapar. Dolayısıyla cevabımız 6 kök 146'dır diyoruz arkadaşlar. Bu da kök dışına çıkmadığı için arkadaşlar böyle kalıyor. Büyük rakamlar olunca bakın bu şekilde işlem yapıyoruz. Geçiyoruz bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Bu sorumuzu da arkadaşlar bakın hipotenüs uzunluğu değil dik kenarlardan biri soruluyor arkadaşlar. Bu sefer de ne yapacağız? Sadeleştirerek çıkarma işlemi yapacağız arkadaşlar. Bakıyoruz 15 var, 20 var. Bu bize tabii özel üçgen hatırlıyor 15, 20, 25 ama Bu özel bir üçgen değil arkadaşlar. Çünkü 25'in hipotenüsü olması lazım. O halde ne yapıyoruz? Yine bakın 5'ler bunların ortak bölenlerin en büyüğü. 5'e böldüm arkadaşlar, burası 4 oldu. 5'e böldüm arkadaşlar, burası 3 oldu. O halde ne yapıyorum arkadaşlar? 5'e böldüğüm için buraya 5 yazıyorum tekrardan. Sonra da arkadaşlar kök içerisinde bakın bu sefer hipotenüs olduğu için 4'ün karesinden ne yapıyorum? 3'ün karesini çıkarıyorum arkadaşlar. 4'ün karesi 16. 9 çıkardık arkadaşlar. Ne yaptı? 7 yaptı. O zaman cevabımız 5 kök 7'dir diyoruz arkadaşlar. Pratik geometri taktiklerinin devamları gelecek arkadaşlar. Dinamik Geometri YouTube kanalında abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.